Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün dedi ki Rahman suresi nazil olmuş. Kim bunu gidip dedi Mekke müşriklerinin ortasında Kabe'de, Kabe'nin önünde okuyabilir dedi. Demek ki Allah'tan böyle bir emir geldi veya Cebrail Aleyhisselam öyle dedi, bilemiyoruz. Hakikatlerin duyulması gerekiyor. Allahu alem. Rahman suresini bilirsiniz. Er-Rahman, allemel, allemel Kur'an, halakal insan, allemehul beyan. Böyle gidiyor. Hani febe eyyi alâi rabbikümâ tükezziban. Sürekli Allah'ın nimetleri hatırlatılıyor. Allah'ın birliği hatırlatılıyor. Ve en sonunda da Allah'ın bu nimetlerini, bu kadar nimetlerini nasıl yalanlayabilirsiniz diye sürekli soru var biliyorsunuz. Kim dedi bunu okuyabilir? İbn Abbas, Abdullah İbn Abbas gayet çelimsiz, zayıf, vücut olarak zayıf karakterde ama imanı, ruhu, cesaretiyle e, sınırsız cesarette bir zat, ilim ehli. Aslında ilim ehli birisi. Vücut yapısı öyle. Hemen el kaldırdı. Ben okurum ya Resulallah dedi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun gitmesini istemiyordu. Hani daha böyle, çünkü o zulüm görebilirdi. Taşlarlardı, çok fena işkence yaparlardı, döverlerdi. Yani böyle oradan daha güçlü, kuvvetli bir sahabenin çıkmasını istiyordu. Ama Mekke döneminde tedbir yaptıkları bir dönemde arkadaşlar ve rivayetlere göre sahabelerden el kaldıran olmadı ilk söylediğinde. İkincisinde Peygamberimiz yine dedi. Kim dedi bunu Kabe'ye gidip herkesin duyacağı şekilde okuyabilir? Abdullah İbn Abbas yine el kaldırdı. Peygamberimiz yine ona bir şey demedi. Üçüncüsünde, üçüncüsünde tekrar dedi. Kim dedi bunu okuyabilir? Yine Abdullah İbn Abbas el kaldırıp ben okurum ya Resulallah deyince Peygamberimiz ona dedi ki git oku. Oraya gidiyor Kabe'nin önüne. Bismillahirrahmanirrahim. Er-Rahman. O manzarayı düşünsenize. Hepsi böyle azılı azılı. Böyle bir kaşık suda boğacaklar, hani öyle bir şey. Birden onların şiirlerine, onların sözlerine, onların beyitlerine benzemeyen Allah'ın elçisi Muhammed'den, şey Allah'tan Allah'ın elçisi Muhammed'e gelen bir vahyi okumaya çalışıyorsun. Bismillahirrahmanirrahim. Er-Rahman, allemel Kur'an, halakal insan, allemehul beyan. Böyle gidiyor. İlâ ahiril ayet. Öyle dövmüşler ki yani alt, bayağı bir yıpratmışlar. E, feci şekilde. Oradan sonra diğer sahabeler onu gidip kurtarmış. Çok fena dövmüşler. Ama cesarete bakıyor musunuz? Tedbir yapıldığı bir dönem. Herkesin Farklı dinamiklere dikkat ettiği bir dönem ama bir hikmete binaen Peygamber Efendimiz o ayetlerin, o sözlerin duyulmasını istiyor. Ve birden bu korkusuz insan çıkıp dayak yiyeceğini bile bile, zulüm göreceğini bile bile bu cesareti gösteriyor, göstermiş. Allah ondan ebeden razı olsun. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh arkadaşlar, Allah şefaatlerine nail eylesin. Hatta şunu da ekstradan söyleyeyim. Ee, öğle namazlarında ve ikindi namazlarında dışarıdan okuma, sesli okumamamızın sebebi o zamanlarda Mekke'de yapılan tedbir dönemi, e, öğle ve ikindi namazları sesli okuduklarında duyuluyor diye dışarıdan duyulup du, duyulup birbirlerine ispiyonluyorlar ve baskın yapıyorlar, zulüm zulüm göster, zulüm şey yapıyorlar, e, zulme uğramayalım diye, pardon, zulme uğramayalım diye e, Efendimizin tavsiyeleriyle öğle ve ikindi namazları dikkat ederseniz sessiz kılınıyor. Bizler öğle namazlarını ve ikindi namazlarını bugün orada yaşanan bazı hadiselerin hatırası olarak öyle kılıyoruz. Efendimizin buyruğu neticesi. Demek ki sabah, yatsı ve akşam namazlarında demek ki sorun yokmuş. Onları sesli okuyoruz. Aslında hepsi sesliymiş ama öğlen ve ikindi vakitlerinde oralarda ne gibi hadiseler yaşandıysa e, Peygamberimizin buyruğu neticesi biz de o, o devirleri hatırlayarak o devrin bir hatırası olarak sessiz kılıyoruz. Eğer şu an Kabe'de olan varsa, Umre'ye gidecek, hacca gidecek varsa Kabe'nin etrafında yakın yerde tavaf ederken Abdullah İbni Abbas'ın orada Er-Rahman suresini okumaya çalışır, çalışır anını bir göz önüne getirsin, hayal etsin. Hem Hacerül Esved'e selam versin, hem Kabe'ye selam versin, hem de Abdullah İbni Abbas'a oradan selam göndersin, dua göndersin. Hatta yapabiliyorsa, oluyor mu bilmiyorum, orada durup da Er-Rahman suresini okusun. Çok tatlı bir anı. Allah Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh gibi kişilerin şefaatlerine nail eylesin arkadaşlar.